Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Bundan önceki birkaç tane videomda hileli oyunlar nasıl yüklenir diye videolar çekmiştim. Bundan sonra arada böyle oyunlar da oynayıp çekeceğim. İstediğiniz hileli oyunlar da çekeceğim. İstediğiniz hileli oyunları da ya da istediğiniz oyunları da oynayıp çekeceğim. Ama bunları yoruma yaz yazmayı unutmayın. Her gün Free Fire'da bir tane bölüm oynayacağım. Bugün Bugün takım çarpışması Kalayır oynayacağız. Şöyle. Başla diyelim. Her gün bir bölüm oynayacağız. Yeni bölümler çıktı da çıkınca da oynayacağız. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha başka başka videolar da istiyorsanız bu videonun altına like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoya abone olmayı unutmayın. Bu bölümü bilmeyenler için bir özet geçeyim. Bunda dört yapan kazanıyor. Şu an bir kişi kaldı. Biz dört kişiyiz. bir sıfır öndeyiz. Kaldı üç oyun. Şöyle silahımızı alalım.
Evet arkadaşlar, yarınki videoda e, hangi bölüm, bölümü oynamamı istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Klasik Bermuda istiyorsanız yorum. Klasik Bermuda istiyorsanız, takım çarpışması geri istiyorsanız ya da hücum ya da klasik Araf istiyorsanız yoruma yazın. Yarın çekeceğim. Maalesef öldük. Hı.
Arkadaşlar istediğiniz hileli oyunu da lütfen yoruma yazın. Onları da çekeceğim. Evet arkadaşlar, durum iki iki. En sevdiğim silahlardan birisi de bu. Arkadaşımın yanına yetişebilirsem kurtulacağım, inşallah yetişirim de. Durum üç iki arkadaşlar, yeniliyoruz. Hiç bunu kazanmaktan başka şansımız yok.
Çok kötü oldu ya, kaybettik. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bu, ve videoya like atmayı unutmayınız.